Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine. Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere, içim acıdı yine.
Tamam. Sonra da ikinci Stan, bizim Stan olarak bildiğimiz kişinin aslında Stanley olduğu ama ilk Stan'in Stanford olduğu ortaya çıktı.
Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin?
Ama elbette biz bunu o Stanford geçitten çıkana kadar bilmiyorduk. Ki bunu inşa eden Stanford'mış.
Gözlerim körelmişti benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni.
Ama Stanford'da rol yapan Stanley o da geçidi inşa etmiş çünkü o da Stan. Ama Stan.
Sus. Saat sabahın 3'ü.
Sevmiyordun neden oynadın, neden beni kırdın, bu kalbi dağıttın.
Tamam, anladım. Her neyse. İkinci perde. Stan'in gizemli kulübeyi kurmasıyla
Aldın beddualarımla, huzurun kalmasın, uykuların da kaçsın.
Yaşıyorum. Öğrenecek çok şey var.
Gelme sakın istemem seni, o yalan sözleri, sahte bakan gözleri.
Sen
Mutlu et sen gittiğin yeri, sensiz ben bir deli kadir.